Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. E-ticaret markası Hepsiburada'nın anne çocuk marka yüzü Bergüzar Korel oldu. Yakın zamanlarda üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel, Hepsiburada anne çocuk marka yüzü oldu. Sosyal medyada özellikle anne konusunda kadınlara ilham ve motivasyon veren paylaşımlarıyla dikkat çeken ünlü oyuncu, e-ticaret platformu için kamera karşısına geçerek eğlenceli reklam filmlerinde yer aldı. Yoğun tempolu bir gününü izleyicileriyle paylaşan Bergüzar Korel, filmde gece uyanıp çocuklarıyla ilgilendiği, sabah çocuklarına kahvaltı hazırlama telaşını yaşadığı, parkta üstüne kirleten çocukların peşinden koştuğu anları canlandırıyor. Ünlü şarkıcı e-ticaret platformunda özel uyarlaması seslendirilen Korel, "Hepsi burada başlar gece 4'te uyanınca, hepsi burada başlar anne anlayınca, hepsi burada başlar üst başı batınca" diyor. Reklam filmde yorucu ama keyifli anlar Hepsiburada ticaret platformunda annelerin yanında olduğunu vurguladı. Bizden bu kadar.